Cehennem, Allah'ın bizzat uyardığı, insanları uzak durmaları için defalarca hatırlattığı azap yeri. Peki Allah cehennemi kimler için hazırladı? Şimdi gözlerinizi kapatın ve Allah'ın kelamlarını hep birlikte dinleyelim. Nisa Suresi 56. Ayetlerimizi inkar edenleri ateşe sokacağız. Derileri her yanıp döküldüğünde yeniden deriyle değiştireceğiz ki azabı tatmaya devam etsinler. Allah azizdir, hüküm ve hikmet sahibidir. Zilzal suresinin 1. ayetinde şöyle buyruluyor. Yer şiddetli sarsıntısıyla sarsıldığı zaman bu ayet, kıyamet gününün başlangıcında meydana gelecek olan büyük depremi haber vermektedir. Yeryüzü o kadar şiddetli sarsılacak ki insanlar ne yapacaklarını bilemeyeceklerdir. Bu sarsıntı, dünya hayatının sona ermesi ve ahiret hayatının başlaması için Allah'ın takdiriyle gerçekleşecek ilahi bir olaydır. Müfessirler bu ayetin, kıyametin kopması anındaki korkunç manzarayı tasvir ettiğini belirtmişlerdir. Zilzal suresinin 2. ayetinde şöyle buyruluyor. Yer ağırlıklarını dışarı attığı zaman. Bu ayette anlatılan durum, yeryüzünün içindeki bütün ölüleri, hazineleri ve gizli şeyleri dışarı çıkarması demektir. Kıyamet günü yer, kendi içinde sakladığı her şeyi ortaya çıkaracak, hiçbir şey gizli kalmayacaktır. Bu, hem fiziksel anlamda toprakta bulunan cesetlerin diriltilmesi, hem de manevi anlamda gizli kalmış amellerin açığa çıkması anlamında yorumlanmıştır. Zilzal suresinin 3. ayetinde şöyle buyruluyor. İnsan ona ne oluyor dediği zaman. İnsanlar bu korkunç manzara karşısında büyük bir şaşkınlık ve dehşet içinde kalacaklardır. O güne kadar hiç görmediği, hayal edemediği olaylar karşısında ne yapacağını bilemeyecek, yeryüzüne ne oluyor, neler yaşanıyor diyecektir. Bu ayet, insanın kıyamet günündeki çaresizliğini ve şaşkınlığını anlatmaktadır. Zilzal suresinin 4. ayetinde şöyle buyruluyor. O gün yer haberlerini anlatacaktır. Kıyamet günü yer, üzerinde yaşanan her olayı, yapılan her ameli şahitlik ederek anlatacaktır. İnsanların gizlice yaptığı iyilikler ve kötülükler, yeryüzü tarafından Allah'ın huzurunda şahitlik edilecektir. Bu, ilahi adaletin tecellisi ve hiçbir amelin kaybolmayacağının göstergesidir. Zilzal suresinin 5. ayetinde şöyle buyruluyor. Çünkü Rabbin ona vahyetmiştir. Yeryüzünün şahitlik etmesi, Allah'ın ona verdiği bir emirle gerçekleşecektir. Allah, yaratmış olduğu her şeye konuşma kabiliyeti verebilir ve onları şahit kılabilir.
Bu ayet, Allah'ın mutlak kudretini ve hiçbir şeyin onun iradesinin dışında gerçekleşmeyeceğini göstermektedir. Zilzal suresinin 6. ayetinde şöyle buyruluyor. O gün insanlar amellerinin gösterilmesi için bölük bölük çıkacaklardır. Kıyamet günü insanlar, dünya hayatında yaptıkları amellere göre gruplar halinde toplanacaklardır. Müminler bir grup, kafirler başka bir grup, münafıklar başka bir grup olarak ayrılacaklardır. Bu, ilahi adaletin bir gereği olarak herkesin hak ettiği yere gönderilmesi için yapılacak bir tasnifleme sürecidir. Zilzal suresinin 7. ayetinde şöyle buyruluyor. Kim zerre miktarı hayır yapmışsa onu görecektir. Bu ayet, Allah'ın adaletinin ne kadar mükemmel olduğunu göstermektedir. İnsan için en küçük iyilik bile kaybolmayacak, karşılığını bulacaktır. Bir bardak su vermek, güler yüz göstermek, hasta ziyaret etmek gibi küçük görülen iyilikler bile Allah katında değerlidir ve mutlaka mükafatlandırılacaktır. Zilzal suresinin 8. ayetinde şöyle buyruluyor. Kim zerre miktarı şer yapmışsa onu görecektir. Aynı şekilde en küçük kötülük de cezasız kalmayacaktır. İnsanın zannında önemsiz gördüğü günah ve hatalar bile kayıt altındadır ve hesaba çekilecektir. Bu ayet, müminleri hem küçük iyiliklere teşvik etmekte hem de küçük günahlardan sakındırmaktadır. Bir Buhari hadisinde şöyle buyruluyor. Kıyamet koptuğu zaman güneş başların üzerine bir mil mesafesinde olacaktır. İnsanlar amellerine göre terde yüzeceklerdir. Kimi ayak bileklerine kadar tere gömülecek, kimi dizlerine kadar, kimi beline kadar, kimi ağzına kadar tere gömülecektir. Bu hadis, mahşer yerindeki sıkıntıları ve insanların amellerine göre çekecekleri zorlukları anlatmaktadır. Güneşin yakınlığı ve bunun insanlar üzerindeki etkisi, kıyamet gününün zorluklarından sadece bir tanesini göstermektedir. Kâriya suresinin 1. ayetinde şöyle buyruluyor. Kâriya, bu kıyamet gününün isimlerinden biridir. Kâriya, çalan, vuran, sarsıntı veren anlamına gelir. Kıyamet öyle şiddetli bir olay olacak ki, her şeyi saracak, her şeyi sarsacak ve değiştirecektir. Bu isim, o günün dehşetini ve etkisini vurgulamak için kullanılmıştır. Kâriya suresinin 2. ayetinde şöyle buyruluyor. Kâriya nedir? Allah, kıyamet gününün ne kadar büyük ve dehşetli bir olay olduğunu vurgulamak için bu soruyu sormaktadır. Bu, insanların dikkatini çekmek ve konunun önemini göstermek için kullanılan belagi bir üsluptur. Kâriya suresinin 3. ayetinde şöyle buyruluyor.
Kâri'nın ne olduğunu sana bildiren nedir? Bu ayet, kıyamet gününün büyüklüğünü ve dehşetini bir kez daha vurgulamakta, insanın bu olayın gerçek boyutlarını tam olarak kavrayamayacağını bildirmektedir. O günün korkunçluğu insan aklının idrak edebileceği sınırları aşmaktadır. Kâriya suresinin 4. ayetinde şöyle buyruluyor. O gün insanlar dağınık pervaneler gibi olacaklardır. Kıyamet günü insanlar ateş etrafında dönen pervaneler gibi şaşkın, karmakarışık ve yön bilmez bir halde olacaklardır. Bu benzetme, insanların o güne dek hiç yaşamadığı bir korku ve dehşet içinde bulunacaklarını, ne yapacaklarını bilemeyeceklerini anlatmaktadır. Kâriya suresinin 5. ayetinde şöyle buyruluyor. Dağlar da yoğun renkli yünler gibi olacaktır. O gün dağlar bile sağlamlığını kaybedecek, rüzgarda savrulan yünler gibi uçuşacaktır. Bu, Allah'ın kudretinin göstergesi ve kıyamet gününün olağanüstü mahiyetinin ifadesidir. En sağlam görünen şeyler bile Allah'ın iradesine boyun eğecektir. Kâriya suresinin 6. ayetinde şöyle buyruluyor. Kimin terazisi ağır gelirse, mizan, kıyamet gününde amellerin tartılacağı adalet terazisidir. İyilikleri kötülüklerinden fazla olan, imanı güçlü olan ve salih amel işlemiş olan kimsenin terazisi ağır gelecektir. Bu, dünya hayatında yapılan amellerin ahirette karşılık bulacağının müjdesidir. Kâriya suresinin 7. ayetinde şöyle buyruluyor. O, hoşnut bir hayat içinde olacaktır. Terazisi ağır gelen, yani iman ve salih amelle donanmış olan kimse, cennette ebedi mutluluk içinde yaşayacaktır. Bu hayat, dünyada hiç yaşanmamış bir huzur ve mutluluk kaynağı olacaktır. Kâriya suresinin 8. ayetinde şöyle buyruluyor. Kimin terazisi hafif gelirse, kötülükleri iyiliklerinden fazla olan, iman ve salih amellerle donanmamış olan kimsenin terazisi hafif gelecektir. Bu durum, o kişinin ahiret hayatında büyük bir kayba uğrayacağının habercisidir. Kâriya suresinin 9. ayetinde şöyle buyruluyor. Onun anası Haviye'dir. Haviye cehennemin isimlerinden biridir. Bu isim derinlik ve düşüş anlamı taşır. Günahkar için cehennem, düştüğü bir uçurum gibi olacak ve orası onun ebedi meskeni haline gelecektir. Kâriya suresinin 10. ayetinde şöyle buyruluyor. Onun ne olduğunu sana bildiren nedir?
Allah, cehennemin korkunçluğunu ve azabının şiddetini vurgulamak için bu soruyu sormaktadır. Bu, insanları günahtan sakındırmak ve dikkatleri çekmek için kullanılan etkili bir üsluptur. Kâriya suresinin 11. ayetinde şöyle buyruluyor. O, yakıcı bir ateştir. Cehennem hiçbir ateşle kıyaslanamayacak kadar yakıcı ve şiddetli bir ateştir. Bu ateş sadece bedeni değil, ruhu da yakacak, sürekli yanma halinde tutacak ancak tüketmeyecektir. Bu, günahkarların çekecekleri azabın şiddetini göstermektedir. Bir Müslim rivayetinde şöyle geçiyor. Cehennem ateşi dünya ateşinden 70 kat daha sıcaktır. Bu hadis, cehennem azabının dünyada hiçbir acıyla kıyaslanamayacak kadar şiddetli olduğunu bildirmektedir. Dünyada çekilen en büyük acı bile ahirette çekilecek azabın yanında hiç kalacaktır. Bu, insanları günahtan sakındırmak ve Allah'tan korkarak yaşamaya teşvik etmek için bildirilmiş bir gerçektir. Takvir suresinin 1. ayetinde şöyle buyruluyor. Güneş dürüldüğü zaman, kıyamet günü güneş ışığını kaybedecek, karanlığa gömülecektir. Bu, dünya düzeninin altüst olacağının ve bildiğimiz fizik kanunlarının değişeceğinin göstergesidir. Güneş gibi ışık kaynağının söndürülmesi, o günün olağanüstü mahiyetini ortaya koymaktadır.
Bismillahirrahmanirrahim. Dikkat edin. Can boğaza gelip köprücük kemiklerine dayandığı zaman çare bulan yok mudur denir. Ölecek olan artık ayrılık vaktinin geldiğini anlar. Bacak da birbirine dolaştı mı, o gün sevk yalnız Rabbinin huzurunadır. Onlara dünya hayatı misalinin tıpkı şöyle olduğunu anlat. Gökten indirdiğimiz suyla yeryüzünde yetişen bitkiler birbirine karışır. Ama sonunda rüzgarın savuracağı çerçöpe döner. Allah her şeyin üzerinde bir kudrete sahiptir. Bu dünya hayatı sadece bir eğlence ve oyundan ibarettir. Asıl hayat ahiret yurdundaki hayattır. Bilselerdi. Sizi boşuna yarattığımızı ve bize döndürülmeyeceğinizi mi sandınız? Göğü, yeri ve ikisinin arasında bulunanları boşuna yaratmadık. Bunun boşuna olduğu inkar edenlerin zannıdır. Ateşe uğrayacak inkarcıların vay haline. Kişinin canı boğazına dayanınca ve siz o zaman bakıp dururken biz o kişiye sizden daha yakınızdır. Ama siz göremezsiniz. Size vekil kılınan ölüm meleği canınızı alacak, sonra Rabbinize döndürüleceksiniz.
Ölüm sarhoşluğu gerçekten gelir ey insan. İşte bu senin öteden beri korkup kaçtığın şeydir. Allah kullarının üstünde yegane kudret ve tasarruf sahibidir. Size koruyucu melekler gönderir. Artık birinize ölüm gelince elçilerimiz bir eksiklik yapmaksızın onun canını alırlar. Sonra gerçek Mevlalarına döndürülürler. Haberiniz olsun. Hüküm O'nundur. O, hesap görenlerin en süratlisidir. Doğrusu kendisinden kaçtığınız ölüm mutlaka karşınıza çıkacaktır. Sonra görüleni de görülmeyeni de bilen Allah'a döndürüleceksiniz. O size işlediklerinizi haber verecektir. Size bir gün tayin edilmiştir. Ondan bir saat ne geri kalabilirsiniz ne de öne geçebilirsiniz. Hiçbir kimse Allah'ın izni olmadan ölmez. O belli bir vakte bağlanmıştır. Kim dünya nimetini isterse ona ondan veririz. Ve kim ahiret nimetini isterse ona da ondan veririz. Şükredenlerin mükafatını vereceğiz. Cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Orada herkes dünyada yapmış olduğuyla imtihan verir ve gerçek Mevlaları olan Allah'a döndürülür. Arşı su üzerindeyken hanginizin daha güzel işler yapacağını ortaya koymak için gökleri ve yeri 6 günde yaratan O'dur. Her can ölümü tadacaktır. Bir imtihan olarak size iyilik ve kötülük veririz. Sonunda bize dönersiniz. Hanginizin daha iyi işler yaptığını belirtmek için ölümü ve dirimi yaratan O'dur. O güçlüdür, bağışlayandır. De ki, namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi Allah içindir. Kim doğru yola gelirse ancak kendi lehine yola gelmiş ve kim de saparsa ancak kendi aleyhine sapmıştır. Kimse kimsenin günah yükünü çekmez. Biz peygamber göndermedikçe kimseye azap etmeyiz.
Günahkar kimse diğerinin günahını çekmez. Günah yükü ağır olan kimse onun taşınmasını istese, yakını olsa bile yükünden bir şey taşınmaz. Sen ancak görmediği halde Rablerinden korkanları, namazı kılanları uyarırsın. Kim arınırsa ancak kendisi için arınmış olur. Dönüş ancak Allah'adır. Körle gören karanlıklarla ışık ve gölgelikle sıcaklık bir değildir. Dirilerle ölüler de bir değildir. Doğrusu Allah dilediği kimseye işittirir. Sen kabirlerde olanlara işittiremezsin. Sen sadece bir uyarıcısın. Şüphesiz biz seni müjdeci ve uyarıcı olarak gerçekle gönderdik. Geçmiş her ümmet içinde de mutlaka bir uyarıcı peygamber buluna gelmiştir. Siz dirilip yaptıklarınıza karşılık görmeyeceksiniz ve eğer bu sözünüzde samimiyseniz, o çıkmak üzere olan canı geri çevirseniz. Andolsun biz kendilerinden öncekileri de imtihan etmişken, insanlar inandık deyince imtihandan geçirilmeden bırakılacaklarını mı sanırlar? Allah elbette doğruları ortaya koyacak ve elbette yalancıları ortaya çıkaracaktır. Bir gün dağları yürütürüz de yeri dümdüz görürsün. Hiçbirini bırakmaksızın diriltip bir araya toplarız. Dizi dizi Rabbine sunulduklarında onlara, andolsun ki sizi ilk defa yarattığımız gibi bize geldiniz. Sizi bir yere toplamak için söz vermediğimizi iddia etmiştiniz değil mi? Denir. Amel defterleri ortaya konunca suçluların onda yazılı olanlardan korktuklarını görürsün. Eyvah bize! Bu defter nasıl olmuş da küçük büyük bir şey bırakmadan hepsini saymış derler. İşlediklerini hazır bulurlar. Rabbin kimseye haksızlık etmez. Değerli yazıcılar sizi gözetlemektedirler. Her yaptığınızı bilirler. Andolsun ki insanı biz yarattık. Nefsinin kendisine fısıldadıklarını biliriz. Biz ona şah damarından daha yakınız. Sağında ve solunda onunla beraber oturan iki alıcı melek, yanında hazır birer gözcü olarak söylediği her sözü zapt ederler. Ölüm sarhoşluğu gerçekten gelir ey insan. İşte bu senin öteden beri korkup kaçtığın şeydir. Sura üfürülür, işte bu geleceği söz verilen gündür. Her can kendisiyle beraber bir sürücü ve şahit bulunduğu halde gelir. Ona, andolsun ki sen bundan gafildin. İşte senden gaflet perdesini kaldırdık. Bugün artık görüşün keskindir, denir. Yanındaki melek, işte bu yanımdaki hazırdır, der.
Kötülükleri işleyip dururken, ölüm kendisine geldiği zaman, şimdi tevbe ettim diyenlerle kafir olarak ölenlerin tevbesi makbul değildir. İşte onlara elem verici bir azap hazırlamışızdır. Melekler kendilerine yazık etmiş kimselerin canlarını alırken, onlar biz hiçbir kötülük yapmıyorduk diyerek teslim olurlar. Hayır, öyle değil. Doğrusu Allah onların yaptıklarını bilmektedir. Rabbimiz Allah'tır deyip de sonra doğrulukta devam edenlere melekler ölümleri anında korkmayınız, üzülmeyiniz. Size söz verilen cennetle sevinin. Biz dünya hayatında da ahirette de size dostuz. Burada canlarınızın çektiği, umduğunuz şeyler bağışlayan ve acıyan Allah katından bir ziyafet olarak size sunulur diyerek inerler. O kafirlerden birine ölüm gelince, Rabbim beni geri çevir, belki yapmadan bıraktığımı tamamlar, iyi iş işlerim der. Hayır, bu söylediği sadece kendi lafıdır. Tekrar diriltilecekleri güne kadar arkalarında geriye dönmekten onları alıkoyan bir engel vardır. Hayat ancak bu dünyadaki hayatımızdır. Ölürüz ve yaşarız. Bizi ancak zamanın geçişi yokluğa sürükler derler. Onların bu hususta bir bilgisi yoktur. Sadece böyle sanırlar. Ey insanlar! Allah'ın verdiği söz şüphesiz gerçektir. Dünya hayatı sizi aldatmasın. Allah'ın affına güvendirerek şeytan sizi ayartmasın.